Kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, her yer kar oluyor. İnci Mini T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şu şekilde unicornlu ürünler açıyoruz. Bu şekilde tırnak, küpe ne varsa toplayabildik. Bulabildiklerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber şu şekilde unicornlu eşya, ürün açıyoruz. Yani şu şekilde tırnak, küpe ne varsa toplayabildiklerimizi açıyoruz sizlerle birlikte arkadaşlar. Burada bir tane setimiz var. Bir tane küpemiz var. Bir tane uçlu, ucu da yanında olan uçlu kalemimiz var. Böyle küpe, kolye karışık bir şeyimiz var. Dondurmalı. Bir tane de böyle hmm, tırnağımız varmış. Bir tane de unicornlu defterimiz varmış. Arkası da böyle. Evet, ilk önce hangisini açsam acaba? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Ben bunu haftalardır açmayı falan bekliyorum. Bunu açacağım acaba. Burada bir tane defterimiz var arkadaşlar. Burada bir tane sticker'ımız var. Başka ne var? Bunlar var. Dur. Hı, kapatayım. Kapanması lazım mı? Ne olmuş buna? Ha? Şöyle.
Bakalım. Şöyle masaya koyalım mı?
Evet, var bir şey yok. Ee, evet, bu var. Şimdi bunu açalım. En heyecanlısı bu. Zaten bunlar da açılım şu içinden çıkanlarda. Çıkın çıkın. Ne? Çıkmamız lazım. Böyle rengarenk simli simli kalemlerimiz var. Kalem tıraşımız var. Silgimiz var. Bunlar neymiş? Böyle boyamız var. Sarı ve pembe.
Defterimize deneyelim bakalım nasıl yazıyorlar.
Bir tane İçi böyle direkt.
Görebilir miyiz? Bize de gösterir misin?
Çizgili.
Masaya koyabilir misin? Hı hı.
Evet, deneyelim. Dur. İlk sayfasını açıyoruz.
Misin?
Evet, hangisini deneyelim? Maviden başlayalım. Denemeye. Biraz minik ayrıca. Böyle bir simli yazıyor. Diğerlerine de bakalım. Hı.
Yeşil. Gri. Arkadaşlar, aa, burada stickerlerimiz var bakın. Unicornlu, çiçekli, kelebekli, kalpli, böyle uçan kelebekli, yıldızlı. Koyalım. Böyle. Turuncudan sonra şuna bakalım, pembe. Bu gayet güzel, bunu beğendim. Diğerine bakayım. Nasılmış? Aa, çok fosfor. Bunu çok beğendim arkadaşlar yani. Görünümü çok güzel. Evet. Burayı bitirdik. Evet, şimdi hangisini açsam acaba? Ay ben şunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Çizgili mi? Nasıl bir deftermiş bu? Nereden açılıyormuş bu ya? Açılma yeri mi koymamışlar? Ha, buradaymış. Galiba bu da çizgili arkadaşlar. Evet, bakalım burada ne varmış? Ha, niye açılmıyorsun? Ha, tamam. Çizgili defter. Evet arkadaşlar, şimdi şuna bakalım. Bu nasılmış acaba? Nasıl açılmış bu? Heh, şurada yerleri var. Şöyle yanından. Unicorn'la. Böyle. Ay nereden açılıyor? Heh. Ih. Açamadım arkadaşlar. Neyse. Şu şekilde. Ama ben bunun bir şeyini çözemedim arkadaşlar. Bu nasıl açılıyor? Neyse. Bunu da bir kenara koyalım. Sonra hallederim. Normal kalem gibi yazıyor zaten. Bunu herkes bilir. Evet. Bunu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada da böyle küpelerimiz var.
Onları bir deneyelim bakalım sana nasıl olacak.
Tamam. Ben bunu daha önce Kuromilisini bir kere almıştım. Ee, hiç acıtmıyor. Yalnız şunu çıkartmayın arkadaşlar. Alırsanız böyle bir şey. Ee, çünkü böyle acıtır kulağınızı. Bunu da.
Biraz yavaş gösterebilir misin?
Tamam anneciğim. Yanlış yere mi taktım?
Hmm. Yo, gayet güzel.
Dur bir daha takayım. Düşüyor.
Hı hı.
Bunu da bu kulağıma takayım. Arkadaşlar. Nasıl oldum arkadaşlar? Güzel mi?
Ama açabilirsin.
Evet.
Saçların kapatıyor ama açabilirsin. Hı hı.
Evet. Geriye iki şey kaldı. Onları da o piti piti yapacağım. O, o piti piti kalamela sepeti. Terazi, lastik, cimnastik. Pist düze geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Öğretmenimiz matematik. Bu çıktı. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ben bunun nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Hiç böyle bir kolye bakmadım. Evet arkadaşlar, böyle bir şeymiş.
Göremiyorlar. Hı hı.
Böyle bir kolye. Evet, küpemizi şu şekilde çıkartalım. Tamam. Küpeyi sonra iğnesinin içine sokuyoruz. Yamulmuş mu bu? Neyse. Bu kolyeyi de çıkartalım. Dondurmalı kolyemiz. Evet. Çıktı. Evet arkadaşlar, baktık bunları geçtik. Geriye sadece ne seçeneğimiz kalıyor? Tırnaklar. Ama arkadaşlar ben bunu çok merak ediyorum. Yani nasıl yapışıyor bu? Yapışkanı mı var bunun içinde? Şeyli olanlardan değilmiş arkadaşlar. Bu Japon yapıştırıcı olanlar var ya, bilirsiniz.
Hı hı.
Aa! Şöyle bir yapışkan çıktı.
Hı hı.
Şuradan çıkartıyorsunuz. Ha, bir de arkadaşlar bu tek el için.
Hı hı.
Yani bundan iki tane alırsanız iki el için olur. Biz denemek için tek el aldık. Bunlar çok hassas yani kaybolabiliyor.
Hı hı. Bir tane deneyelim.
Evet, ilk önce şuradaki kağıdını çıkartmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hangisini yapsak acaba? Aa, ama arkadaşlar burada unicorn olmayanlar var. İki tane de unicorn olan var.
Hı hı.
Ee, biz unicorn videosu çektiğim için unicorn olanlardan takacağım. Hı. Serçe parmağıma unicorn olanı takıyorum. Aa, yalnız bu çok büyük geldi. Başka bir tırnağıma takayım. Hmm, şuna olur bu. Birazcık daha büyük. Hı. Bunu bu tırnağa. Bir de arkadaşlar bunları eğer eliniz uyuyorsa ikinci ele de böyle değişik şekilde yapabilirsiniz. Bu büyük mü küçük mü? Küçüklerden sonra şuradan çekiyoruz. İyice yapıştırdığından emin olun böyle. Hangi tırnak sıra?
Bakalım. Hı hı.
Evet arkadaşlar, yine videonun sonuna geldik.
Çok güzel.
İnci Mini T V kanalından hepinize görüşürüz. Bir sonraki videolarda yine sizlerle birlikte olacağım. Bay bay.